Evet arkadaşlar, bugün ya yeset at yeset. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kap yapı kapışması yapacağız ve kazananı siz oylayacaksınız.
Yufka mı?
Ne?
Yufka mı?
Yok ya. Ya yışma. <laughs> Yufka değil oğlum. Arkadaşlar yapacağımız şey için altı dakikamız var. İstiyorsanız part ikisi gelecek bunun. Tabi yeng kullanmak kullanmak yok. Furkan'ın yengi var, benim yok. Evet arkadaşlar, yapacağımız şey ne biliyor musunuz?
Ne?
Biraz zor bir şey. O yüzden zaten altı dakika.
Ne?
Şey, Ako Tim oyundanın, yani benim YouTube kanalımdaki ilk videonun şey, yani ilk videonun oynadığım oyunu göstereceğiz böyle altı dakikada küçük karakterlerle.
Ama bilmiyorum ki.
O yüzden işte. Potato Panic.
O. Neden paket? Aa, oğlum ben o çok güzel. Oğlum doğru lan senin videonun birlikte.
üç, iki, bir, başla. Lan nasıldı abi?
Başla başla başla.
Nasıldı? Beyaz beyaz kendim yapmak için yeng kullanmak yok bu arada. O videoda karakterim böyleydi abi. Böyle hatırlıyorum inşallah.
Abi, abi sen de direkt potato paniğe yapacağım.
Benim videomdan olduğu için o yüzden onu unutma. O yüzden beni yapmam lazım. Ya da benim videomdaki olan bir şey. Ay, kıyafetim de böyle siyahlı bir şeydi. Oğlum inşallah doğru yapıyorumdur.
Adam yüz tane kıyafet değiştiriyor arkadaşlar, hatırlamıyorum.
Abi neydi? Altı şöyle değişik bir şey vardı. Kıyafet böyle abi. Kıyafet okey. Ne yapıyorsun? Benim pantolonum öyle değildi ki.
Dur bak benden yaptım.
Abi arkadaşlar kafam şöyleydi. Abi kafam küp değildi de daha iyiydi ama nasıl yapacağımı şöyle ya, böyle yapayım abi. Heh. Şimdi dinozor şapkası için mavi bulmam lazım. Mavi. Abi mavi bir şey. Ha tamam.
Yalnız,
Reklam yapma.
yalnız Furkan öyle yapmak için, yalnız öyle yaparsan nasıl diğer oyuncularla birlikte Potato Panic oynayacağımı yapacağım? Ben direkt yere yaptığım için rahat yaparım da onu.
Arada arkadaşlar yere yaptığı için eksi bir puan veriyor.
Hayır sen oynamıyorsun. Takipçili oynuyor ve sen nasıl? Şimdi dört dakika kaldı. Sen şimdi nasıl yapacaksın? Elem. Ne efendim?
Ben sadece eline potato yapacağım.
Ha o zaman arkadaşlar bana oy verin yani. Sadece onu yapıyor.
Arkadaşlar ama o da yerde çiziyor. Yerde ben de yaparım.
Yap. Yapma diyen mi var? Yap.
Ama yer, yerde yapma.
Hayır üstte yaparsak yapamayacağım için. Hatta sen de yapamayacaksın.
Ben yaparım. Bu arada kaç, kaç dakikamız kaldı?
üç dakika. Sen üç dakikada nasıl başka bir yapacaksın? Onun elinde patates ona veriyormuş gibi.
Başka biri yapmayacağım. Elinde potato yap.
Tamam arkadaşlar o zaman siz bana verin. Ben kesin kazandım.
Yok öyle bir şey yok.
Niye?
Biraz sana oy verdiğimizler değil.
Potato kaynak oyunu. Çaktırmayın arkadaşlar. Nasıl bir şey?
Hayır, videoya bakamazsın.
Yo canım videoya bakmıyorum ki. İzleyenler biliyor videoya bakmıyorum.
Arkadaşlar ben o kayıtlara bakacağım. Güvenmiyorum da.
Ben yanlışlıkla videoyu sildim. Evet arkadaşlar video izleyecek değil mi? Elinde sonunda video izleyecek. <laughs>
Hatta direkt yayınlandığında izleyeceğim. Hile yaptığını biliyorsunuz.
Eh hile yapmadım canım. Sonuçta arka planda video açıktı zaten. Ben böyle bir şey diyeceğimi bildiğim için önceden açmıştım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hileci, hileci Ako King oyunda yazar mısın?
Arkadaşlar hileci erkekliğin oyunda yazın, yorumumu açsın. Aynen yazın yazın. Bir dakika var. Bir dakika var. Abi ben ne yapacağımı buldum. Çünkü diğer insanı yapamayacağım ama.
Ama arkadaşlar bunu yapabileceğim. Furkan, arkadaşlar ben videoya bakmadım. Furkan kayıtlı izlese de görecek. Videoya bakmadım. Kanalın fotoğrafına baktım. Yani videoya bakmadım.
Ekran fotoğrafına bakmış, ben duymadım.
Hayır, ekran fotoğrafı değil. İzle videoyu, ne dediğimi anlarsın. Kanalın fotosu arkadaşlar.
Kamera fotosu mu?
Yok yok öyle değil. Kanalın fotosu mu oluyor? elli saniye kaldı. Arkadaşlar çaktırmayın, telefonu sessiz aldım şey. Ben kapak kanalın fotoğrafı işte. O. Orada baktım, gördünüz. Videoyu sadece bir açtım. Şöyle şey yaptım. Furkan sen yayınlandığında izlersin. Ama videoya bakmadım. Videoya baktım mı bakmadım. Baktım mı bakmadım. Furkan videoya baktın mı?
Bak.
Bak. Peki izleyiciler baktım diyecek mi sence? Ay yorumlara yazın. Baktım mı bakmadım mı? Kendisi izleyecek de bir de siz yazın. Arkadaşlar bu arada son saniyeler. Son saniyeler. Son saniyeler. Dur kaç? üç, iki, bir. Bitti.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. İlk önce Cooking oyundanınkine bakalım.
Evet arkadaşlar elimde patates, burada da boom yazıyor. Yani patladın. Öldün Ako yazıyor. Öldün sen. Yaşamak yok.
Arkadaşlar vallahi bilmiyorum, altın altın patates alıyor.
Altın patates oğlum, elli milyar katrilyon Robux vermişim gibi düşün. Boom patladın diyor böyle. Diyor ki öldün sen.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Öldün sen, yaşamıyorsun diyor burada bana.
Arkadaşlar bakın şimdi beyin bile ortasını çizememiş. Bunlar niye aşağı doğru gidip yukarıya çıkıyor?
Arkadaşlar bu da Furkan'ınki.
Ya hayır, Cooking oynasana oraya oturma. Kalk, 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 kalk. Kalk, kalk.
Kalkmıyorum, kalkmıyorum, kalkmıyorum.
Bakın şimdi arkadaşlar, bakın şimdi ben siz yaptım sizin için. Bakın şimdi şey arkadaşlar. Lan.
Evet arkadaşlar onun yapmak istediğini ben düzelteyim.
Lan. Şimdi.
Yapmak istediğim bu muydu?
Hayır. Patates bozuluyordu. Ay gidiyor ya sonra.
Lan keşke onu otursaydım.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Arkadaşlar siz yorumlara yazın.
Arkadaşlar hileci yorum, hileci alkola yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bana oy verirseniz ben çekilişteyken bana oy verenlere pet verme şansı daha çok olacak yani. Ha, tamam. Gene bir şey dedim de.
Hileci, hileci.
Evet arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenip yorum fikrinizi yazmayı ve pet almayı istiyorsanız fikrinizi Atatürk fikrinizi, fikrinizi Atatürk oyunda yazın ki çekilişte pet almanız artsın.
Hileci Ako yazmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Lan ben niye şimdi o buraya tıkladım? Heh, şurada. Eh, tıklamıyor. Bozuk. Eh, OpenGL.